Devam et, durma durma. Şu an termik santralde mi?
Eyvah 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 eyvah. Ya bunlar elektrikleri kesmemişler mi? Al. Örenin içine kadar gider bu. Eyvah eyvah.
Devam et, durma durma. Şu an termik santralde mi?
Termik santralin hemen içi, bakın termik santralin içi yani her yer yanıyor bakın. Yanıyor termik santral. Ben ben acil çağrıda bulunuyorum. Buraya buraya gece görüşlü helikopterler, gece görüşlü uçaklar lazım yangın söndürmesi için. İşte santral. Santralin her yeri yanıyor. Her yeri yanıyor. Santralin içi yanıyor. Bakın bu tarafa, bu tarafa araba var. Santralin içi yanıyor. Bak işte santral yanıyor şu an yanıyor. Öyle.
Bahçesi şu an, bahçesi burası.
Termik santral yanıyor. Bakın termik santral yanıyor. Çok büyük tehlike altında şu an burası.
Başkanım çıkalım buradan, çıkalım.
Ha, çıkalım buradan, hemen çıkın, çıkın.
Devam et, durma durma. Şu an termik santralde mi? Devam et, durma durma. Şu an termik santralde mi?
Eyvah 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 eyvah. Ya bunlar elektrikleri kesmemişler mi? Al. Örenin içine kadar gider bu. Eyvah eyvah.
Devam et, durma durma. Şu an termik santralde mi?
Termik santralin hemen içi, bakın termik santralin içi yani her yer yanıyor bakın. Yanıyor termik santral. Ben ben acil çağrıda bulunuyorum. Buraya buraya gece görüşlü helikopterler, gece görüşlü uçaklar lazım yangın söndürmesi için. İşte santral. Santralin her yeri yanıyor. Her yeri yanıyor.
Santralin içi yanıyor. Bak bu tarafa, bu tarafa araba var. Santralin içi yanıyor. Bak işte santral yanıyor şu an. Yanıyor. Öyle.
Bahçesi şu an, bahçesi burası.
Termik santral yanıyor. Bakın termik santral yanıyor. Çok büyük tehlike altında şu an burası.
Başkanım çıkalım buradan, çıkalım.
Ha, çıkalım buradan, hemen çıkın, çıkın.
Devam et, durma durma. Şu an termik santralde mi?